Manavgat'ta iki otomobilin kontrolsüz kavşakta çarpışması sonucunda meydana gelen feci kazada yedi kişi yaralandı. Otomobillerden çıkarılan yaralılara ilk müdahale yüz on iki ekiplerince kaldırım üzerinde yapıldı. Ortalığın savaş alanına döndüğü kazada araçta sıkışan bir kişi itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı. Kaza Manavgat ilçesi Kavaklı mahallesinde yaşandı. Mustafa Altınkalem'in kullandığı sıfır yedi A I E iki yüz seksen beş plakalı otomobille Mehmet Güzel'in kullandığı sıfır yedi F Y S yetmiş yedi plakalı otomobil kontrolsüz kavşakta çarpıştı.
Cumartesi, çarşamba pazarına oraya. Çabuk gel yalnız. Tabii tabii. Kaza orada. Hadi, hadi çabuk ol uç şeyle.
Ortalığın savaş alanına döndüğü her iki aracın da hurdaya döndüğü kazada araçlardaki yaralılar Antalya Büyükşehir Belediyesi Manavgat İtfaiye Birimi Kurtarma Ekibi ve vatandaşlar tarafından araçtan çıkarıldı. Olay yerine çok sayıda ambulans ve trafik ekibi sevk edilirken kaldırım üzerinde yerde yatan yaralılara ilk müdahale yüz on iki sağlık ekiplerince olay yerinde yapıldı. Yaralıların bir bölümü vatandaşların da yardımıyla ambulanslara alınarak Manavgat'taki hastanelere kaldırılırken bazı yaralılar da kendi imkanlarıyla hastaneye gitti. Kazada araç sürücüleri Mehmet Güzel, Mustafa Altınkalem ve otomobillerde yolcu olarak bulunan Yeşim Tok, Duygu Tok, Medine Güzel, Ülkü Gökşen, Güzel ve İbrahim Altınkalem yaralandı. Yaralıların hayati tehlikelerinin bulunmadığı bildirildi.
Alo. Merhaba. Kaza.